Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni oyunumuzla karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Pompacı Simülasyonu. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle burada bir karakterimiz var işte. Bu şekilde burada bay bayan ayarlayabiliyoruz. Buradan saçlarını işte tam bir tenten tipi. Şöyle en azından bari şöyle olsun saçlar. Bonustan pompacı. Evet, kıyafetler bu şekilde. Neye 25 neymiş? Evet. Tam bir Heidi. Evet, neyse şöyle olsun bari saçlar. Evet. Bu şekilde bir benzinci olmaz zaten. Şöyle Allah'ım yarabbim. Evet, kravat olsun. Ve saçlar şekil önümden çekil tipi olsun. Burayı ellemeyelim. Burada aynen şöyle en azından bir patron havası olsun. Evet, şöyle başlıyoruz. Yeni oyunumuz hayırlı olsun. Pompacı simülasyonu. Evet. Tek oyunculu olarak seçiyoruz. Çoklu da oynanabiliyor. Yeni güncelleme geldi. Hatalar var. Arada kasmalar oluyor. Ondan dolayı tabii ki geliştirilecektir. Hatta bugün de Hilmi'de gördüm. Hilmi'de özellikle pompa istasyonlarında fiyat, satın alma fiyatlarının bayağı bir sıkıntılı olduğunu gördüm. Burada bir yatağımız var. Gerek yok, uyumuyoruz zaten bu oyunda. Şöyle gidelim. Burası bizim salonumuz. Tek mutfağımız var. Buralarda kullanacağımız hiçbir şeyimiz yok. Gördüğünüz bunlar da deterjan, meterjan. Sadece şurada bir suyumuz var. O da şimdilik gerek yok. Çünkü buraya gelmeyeceğimiz için. Şurada bir evet defterimiz var. Şunu bir okuyalım. Evet, kasabadan ayrılıp şehre babanın sana bıraktığı eve geldin. Baban ölmeden önce sana bir de benzin istasyonu bırakmış. Gidip o uzun süredir bakım görmemiş istasyonu temizle ve çalışmaya başla. Belki bir gün çok zengin olup etraftaki lüks dairelerden birisine sahip olabilirsin. Demek ki bize bir miras olarak benzinlik kaldı. Şöyle bir gidelim. F tuşuyla kapıyı açalım. Hemen arabamız burada, sarı kırmızı işte görüyorsunuz. Bisikletle gidiyoruz. Evet, bakalım şu benzinliği nasıl yapacağız. 100 dolarımız var. Evet, şöyle güzel bir şehir. Evet, kondisyonumuz, itibarımız, her şey standart. Evet, dediğim gibi Baba mirası benzinlik. Biz bu benzinliği bakalım nasıl işleteceğiz? Büyütebileceğiz mi? Ev alabileceğiz mi? Aynı şekilde bu mirası bakalım nasıl koruyacağız? Evet, arabalar gidiyor yavaş yavaş. Hemen şu karşıya bir arabamızı park edelim. Marketi en son açacağız. Önce tabii ki para kazanmamız lazım. Şöyle gidelim hemen. Evet. İlk müşterimiz geldi. Evet, hemen benzinimizi verelim. Aynen şu şekilde. Evet, benzini taktık. Burada da fırçamız var. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz efendim diyoruz. Şöyle güzelce ne fırçaladık arabamızı. Evet, müşteriler memnun kalırsa tabii ki bahşişlerini veriyorlar. Bazı fenalık geçiriyoruz. Onu da söyleyelim. Fenalık geçirdiğimiz zaman hastaneye gidiyoruz. Evet, bir müşterimiz daha geldi. Allah bereket versin. Efendim hoş geldiniz, efendim hoş geldiniz. Şöyle hemen sizlere de güzel bir temizlik yaptık. Benzininizle başlayalım vermeye. Evet, şurada da hava var. Oraya da buradan müşteriler evet hava basmaya gidiyorlar lastiklerine ve o arada ona da biz koşuyoruz. Evet, benzinimizi dolduracağız. Şu ana kadar bahşiş alamadık. Şöyle hemen benzin götürelim. Şu an için evet, hava şişirmek isteyen yok. İşlerimiz bayağı yoğun. Evet, şöyle hemen bunları da bir temizledik. Evet, bahşişimizi de aldık. Şu anda güzel karımız oldu. Evet. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Şöyle evet, bakalım eleman alabilirsek bir tane en azından şöyle benzinliği koyduk. Karşıda evet, gördüğünüz gibi hemen lastik havası için bir tane eleman bakmamız lazım. Şu anda %75. Evet, teşekkür ederiz. Allah bereket versin. Evet, burası da tamirhane ama tabii ki daha çok var onlara. Evet, bir müşterimiz daha geldi. Ama dediğim gibi bir elemana en azından ihtiyacımız var. Tabii ki ben biraz oyunu oynadım. İster istemez yanlış bir şey yapmayayım diye. Ondan dolayı şöyle amcayı bile fırçaladık. Bir güzel. Evet, şöyle. Tamam, güzel. Sıkıntı yok.
Aynen. Bir müşterimiz daha geldi. Şu şekilde. Hoş geldiniz hanımefendi. Evet, bahşişimizi aldık. Benzinimizi veriyoruz. Evet, içeride marketimiz var. Yalnız bir sıkıntı var oyunda. Onu da buradan yeri gelmişken söyleyeyim. O sıkıntıyı da size göstereceğim. Aynen şöyle artık bir bahşiş alır mıyız bilmiyorum. Şu an için güzel kazancımız oldu. Evet, Allah bereket versin. Evet. Şöyle fırçayı buraya koyalım derken iki müşterimiz daha geldi. Bugün ilk gün Allah bereket versin. Güzel geçiyor işler. Şöyle buraları da bir temizledik. Benzinimizi de taktık. Efendim hoş geldiniz efendim. Efendim hoş geldiniz. Hemen şöyle temizleyelim bir güzel. Evet, benzini de dolduralım. Şöyle bir güzel temizledik. Bahşişimizi de bekleriz. Allah bereket versin. 261. Yani ilk gün için gayet başarılı diyebiliriz. Şu anda %45 benzinimiz kalmış. Sıkıntıyı size söyleyeceğim ama ondan önce evet 303 dolarımız var. Ondan önce başka bir sıkıntı var, onu da söyleyeyim. Çöplerde özellikle bir şey aldığımız zaman mesela şuradan bir tane su alalım. Çok ihtiyacımız olacak. Hemen şöyle evet suyumuzu aldık. Gazetemiz var. İşte gazeteden de şu şekilde şöyle evet Newspaper by Mezehir. Polis hırsızı işte iş arıyor. Evet, işe alalım hemen. Ne yapıyormuş? Çalışmak istiyorum. Aileme bakmam gerekiyor. Evet, otoyolda kaza. Aynen burada bir bilgisayarımız var. Burada da benzinlerde otomatik. Aynen %20'ye düşünce otomatik sipariş ver diyoruz. Tamam. Orada da bir sıkıntı yok. Elemanımızı da ayarladık. Marketle ilgili bir sıkıntımız yok. Çık diyoruz buradan. Burada bir notumuz var. Notumuzu da bir okuyalım. Evet, işte istasyon bu. İstasyonu yönetme hakkında sana biraz ipucu vereceğim. Öncelikle biraz benzin doldurup para kazanmalısın ki marketi icradan geri al. Marketteki bilgisayardan ürün siparişi verebilirsin ve gelen müşterilere satış yapabilirsin. Paran oldukça yeni yerleri icradan almayı unutma. Hepsi daha çok para demek. Yan tarafta duran gazetedeki günlük haberleri alabilir ve yeni işçi bakabilirsin demiş. Tamam, teşekkür ettik. Onu da evet işçimizi aldık. Bakalım işçimiz gelecek mi? Daha tabii ki ileride çok işimiz var. Akşam oldu şu anda. Elemanımız işe başladı mı acaba?
Evet. Efendim hoş geldiniz. Şöyle hemen alalım sizi karşıya. Evet, polis arabası burada ama şöyle havayı da bir basalım. Zaten akşam olmuş artık. Uyku vaktine geliyoruz. Şöyle gidelim. Evet, eleman herhalde sabah gelir artık. Şu anda %27 benzinimiz kalmış. Ben de size o arada hatayı bir göstereyim dilerseniz. Evet, şöyle tuttuğumuz zaman evet görüyorsunuz. Aynen şöyle. Aynen. Şimdi çok ince götürmemiz gerekiyor neredeyse. Aynen şöyle. Şimdi diyelim böyle götürdük. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Kendi kendine hızlı hareket ettiğimiz zaman yapıyor genelde, işte görüyorsunuz. Yani fazla illaki sarsmayacağız. Aynen şöyle elimizden kaçacak şimdi. Evet, çok enteresan. Evet, düzelmiş bu güncellemede. Daha önce denediğimde böyle bir sıkıntı. Evet. William, o erkek. Evet. Gel buraya gel. Oğlum patronun burada erkek. Erkeğin özü gelmiş. Evet, beğendik. Neyse William aynen devam etsin. Biz de hemen koşalım. Müşterilerimiz gelmiş. Evet, şöyle hemen benzinleri buraya verelim. Oho. William. Aslanım benim. Aferin, aferin. William hiç durmuyor. Evet, şu an için telefona bakalım. Saatimiz 6'ymış zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, bunlar neymiş? Tamam, onlarla ilgili de bir sıkıntı yok. Evet, beyzbol sana. Evet. Kamyon, benzin istasyonu, kamyon da geldi gitti. Evet, benzinimizi de fullledik. Araçlarımız gidiyor. 160 Dolar paramız var. Aynen. Williams iyi çalışıyor şu dakikaya kadar. Tabii ki memnun kalırsak belki bir eleman daha alırız. El birliğiyle götürüyoruz. Evet, Williams artık çöpleri falan atıyor. Onda bir sıkıntı yok. Evet, bugün Hilmi'de görmüştüm. Şöyle burayı almaya geldiğinde karışık kuruşuk bir şey yazdı ama oyunu açmadan önce bir güncelleme aldı muhtemelen. Onunla ilgili bir şey. O da güncellenmiş oldu. Kasmalar oluyor. Zaten oyuna başlarken de devamlı güncelleyeceğiz dedi. Ve devamlı güncelleyecekler. Evet. Şöyle bir karşıya doğru biz gidelim. Aynen. Karşıda bankamız var. Hatta şöyle de evet, istasyonumuzun ismini de yazalım. Şöyle hemen PD Oil yazalım. PD Oil. Aynen böyle. Bakalım nasıl oldu. Onu da görmüş olalım. Evet, altımızda son model bir bisiklet var. Tabii ki zamanla hepsi olacak. Şöyle aynen işte PD Oil. Bunu da bu şekilde olmadı. Yeni siftah yaptık diye şöyle bir resim de alalım. Aynen. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim PD Oil. Evet. Yavaş yavaş her şey olacak. Bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Hatta bir eleman daha alabiliriz. Şu anda her şey gayet güzel. Dediğimiz gibi icralık yer diye yazılan yerler kiralık olan yerler oyunda. Ve biz de umarız tabii ki onları hallederiz. Şu anda kasamızda 240 dolarımız var. Cebimize 95 lira. Burası banka. Buradan istediğimiz zaman buraya aktarabiliyoruz. O yüzden bir sıkıntı yok. Şu anda parayla ilgili de bir sorunumuz yok. Şuradan yemeğimizi yiyelim. 95. Evet. Şu kondisyon. Aynen şöyle. Evet, suyumuzu da buradan içtik. Tamamdır. Evet, 92 dolar paramız var. Bahşiş aldıkça orası yükselecek. Onu da söyleyelim.
Evet. Daha tabii ki birçok yerimiz var. Mesela işte tamirhane burası açılacak. Karşıda yerlerimiz var. Market var. Dediğim gibi marketi en son açacağız. Yani en azından elemanlar şu an için gerek yok. Kameralarımız var. Kamera alınacak. Vay Williams. Erkeğin özü Williams. Gidiyor. Evet, eleman gerçekten de iyi. Hemen şöyle polislerimiz de gelmiş. Evet, burada da polisler şapkalı falan. Polisten bahşiş alamayız zaten. Evet, Williams hemen halletti. Evet. Aferin Williams. Evet, şu ana kadar Williams sınıfı geçti diyebilirim. Benim gözümde her yeri tertemiz yaptı. İtibarımızı da düzeltiyor. Burada çalışkan. Tabii ki bu şekilde çalışmaya devam ederse yanına bir yardımcı daha alırız. Williams, lan. Evet, hemen kaytarmaya başladı bile. Vay. Müşteri de uçtu bu arada. Evet, dediğim gibi otomatiğe bağladık. Belirli bir ölçüye geldi mi? Evet, belirli bir ölçüye geldiği anda benzin otomatik olarak araba yanaşıyor. Ve ondan sonra da bir sıkıntı olmuyor zaten. Otomatik doluyor. Evet, Williams şu ana kadar dediğim gibi sınıfı geçti. Her şey gayet güzel. Yeni bir elemana şimdilik ihtiyacımız yok. Williams bize yeter. Biz dilerseniz şöyle mesela buranın kirası ne kadarmış? İcralık dediği burası işte 500. Yani açar mıyız? Açarız ama şu an için gerek yok. Daha işimiz çok uzun. Önce buraları açmamız lazım ki en son marketi açalım, tuvaletini falan. Ama zamana ihtiyacımız var. Evet, burası yıkama. Evet, daha burayı açacağız. Bu yıkama ne kadarmış? Oo, 1500. Evet, yıkama da önemli. Yıkamadan da güzel para geliyor. Aynen. Müşterilerimizi gönderdik. Evet, dediğim gibi Polat Doğan Oil, PD Oil açtık. Bizim Williams'ta aynen güzel kravatlı falan böyle. Şu kameramız da çeksin. Kamera alalım biz. En azından küçüklerden başlayalım. Evet, kameramızı aldık.
Evet, burası ne kadarmış, bunun da fiyatına bakalım. Evet, burası da 4000. Koca tamirhane tabii, normal. Evet, burada evet istasyonun benzini az diyor ama şimdi muhtemelen kamyonumuz da gelecek. Şöyle kameralarımızı alalım. Birazdan da incelemeye gideceğiz zaten. Evet, bakalım. Başka da atamayız gerçi de. Evet, top kayboldu. Vay anasını. Evet, başka var mı kamera? İçeride vardı. Aynen, şöyle bir gidelim. Şu şekilde. En azından şuraya bir derleyip toplayalım. Aynen, burası 10 liraymış. Şuralara bir gidelim. Su içelim. Yani evet, şu anda para olmuyor. Şöyle söyleyeyim. Burada geçelim şöyle. Mesela gazetemizde ne varmış bugün? Onu da hemen inceleyelim. Evet abi, ben istiyor iş abi. Benzin doldurabilirim. Araba yıkayabilirim. 30 ödeme. Günlük 9 liraymış. Araba yıkayıp benzin, onu şu an için alamayız zaten. Araba yıkayamaz şu an için. O yüzden şimdilik ihtiyacımız yok. Dediğim gibi şu anda bankaya gidip hesaba para aktarmamız lazım. Ama Williams Kamil gayet başarılı gidiyor şu ana kadar. Evet, biz de artık bu birinci bölüm diyelim. Şu şekilde. İşimiz daha çok, dediğim gibi önce diğer yerleri satın almamız lazım.
Thank you.
You're welcome efendim. Teşekkür ederiz. Evet, William Kamil Evet, buradan bir şey gelmedi. Evet, bir müşterimiz daha geliyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz efendim. Size de şöyle bir benzin verelim. Benzinimiz
Thank you.
7.25 var. Rica ederim. Evet. Bir bahşiş de buradan aldık. Şöyle aynen şu şekilde şöyle temizleyelim. Evet, akşam oldu. Biz de artık dediğim gibi birinci bölüm olsun arkadaşlar. Da şu fırçayı da bir bırakalım şöyle. Ya da hazır gelmişken artık bu son müşterimiz olsun. Evet, işler güzeldi bugün. Allah bereket versin diyelim. Gayet başarılıydı. Hatta evimize gidelim biz. Nasılsa Williams Kamil var. Kamil Williams. Şu an için bir sıkıntımız yok. Evet, biz şöyle artık çıkalım. Yani vakit zaten geldi. Kamil de devam etsin. Biz de evimizden devam edelim işte. Gördüğünüz gibi evimize doğru gidelim. Zaten bir sistem oluşacak illaki. Daha bu yeni elemanımız o çalışmaya devam edecek. Ve performansına göre yeni istasyonlar aldıktan sonra yeni bir eleman düşünüyorum yanına. Hatta bir tane Suriyeli muhtemelen. Ben istiyor çalışmak abi bilmem ne dediğine göre Suriyelidir. Yani onu da alırız. O da çalışmaya başlar bizde. Evet, şöyle evimize geldik. Dediğim gibi bir yandan da devam ediyor biliyorsunuz. Şöyle. Aynen. Evet, F'ye basalım.
Evet, şöyle kapımız zaten açık kalmış, han kapısı gibi. Evet, evimize geldik. Şimdilik yapacak bir şey yok. Şöyle kapılarımızı kapattık. İşte gördüğünüz gibi daha buralarda televizyonumuz falan olacak ama şimdilik önemli değil. Bu herhalde evet 25'miş. Bunu alalım. Şöyle bir lıkır lıkır suyumuzu da içtik. Evet. Şöyle burası banyomuzmuş. Buradan herhalde bir banyo duş alabiliyoruz mu? Oh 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 oh. Evet, duşumuzu da aldık. Aynen şöyle geliyor. Oh, lap lop lap lop. Aynen. Evet, şimdi kapatalım musluğumuzu. Evet, musluğu aç dedik. Tamam. Evet, gidelim artık yerimize. Şu şekilde şöyle daha onları falan satın alacağız. Dediğim gibi yatağımız yok ama artık varmış gibi şöyle devam edeceğiz. Evet. Şöyle olmadı. Aynen şu şekilde bitirelim. Evet. 943 dolarımız var. İşler de güzel gidiyor. Evet. Kamil Williams biliyorsunuz. Erkeğin özü elemanımız. O işinin başında. Biz de şöyle bir güzelce uyuyacağız. Sabahleyin devam edeceğiz işimize. Artık hedefimiz tabii ki diğer istasyonları da açmak. Yavaş yavaş hepsini halledeceğiz. Dediğim gibi yeni oyunumuz hayırlı olsun. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.